Güzel İstanbul'a hoş geldiniz. Burası Sarıyer Rumeli Feneri Balıkçı Barınağı. Bir yoga dersi yapmak için beni heyecanlandıran yerlerden bir tanesi burası. Çünkü son derece anlamlı ve önemli bir yer. Sizlerin de buranın enerjisini hissetmesi için buradayız. Ve tabii ki sizler için harika bir yoga seansım var. Siz ve yoga metiniz. Hazırsanız başlayalım. Metin başında ayaklar birbirine paralel, omurgan dik, göğsün açık, avuçlarını karşıya aç. Derin bir nefesle aç kollarını, nefes verirken indir. Al nefes. Ver ve son bir tane derin nefes al. Nefes verirken ellerini indir, avuçlar yere paralel. Aç sağ kolunu sağa ve sol kolunu sola. Birkaç tur omurganın ısınması için iyice döndür. Gel merkeze, avuçlar birleşik, gözlerin kapalı. Birkaç derin nefes al ver. Nefesini hisset. Bedenindeki enerjiyi hisset. Derin bir nefesle kollar yukarı geriye esne. Nefes ver, kapan. Nefes al, sağ adım geri. Nefes ver, sol. Al nefes, dizler yere. Ver nefes, çocuk. Al nefes, doğrul. Nefes ver, çene göğüs yere, kalça yukarıda. Nefes alarak kobra. Nefes vererek kalça topuklara. Al nefes, sağ adım ileri. Ver, sol. Al nefes. Kollar yukarı geriye esne. Ver, kapan. Al. Sol adım geri. Ver, sağ. Al, dizler yere. Ver, çocuk. Al, doğrul. Ver, çene göğüs yere. Alarak kobra. Vererek kalça topuklara. Al. Sol adım ileri. Ver, sağ. Al, kollar yukarı geriye esne. Ver, kapan. Al, sağ adım geri. Ver, sol. Al, dizler yere. Ver, çocuk. Al, doğrul. Ver, çene göğüs yere ve alarak kobra. Vererek kalça topuklara. Alarak sağ adım. Vererek sol. Al, kollar yukarı geriye esne. Ver, kapan. Al nefes, sol geri. Ver, sağ. Al, dizler yere. Ver, çocuk.
Al doğru, ver çene göğüs yere. Nefes al kobra. Nefes ver kalça topuklarda. Alarak sol adım ileri. Vererek sağ. Kollar yukarı, geriye doğru esneyerek derin bir nefes al. Nefes verirken ellerini göğsünün önüne doğru indir. Nefesin sakin, bedenin sakin. Ayaklarını met genişliği kadar arala, avuçlarını birleştir ve yavaşça yere doğru yaklaş. Dirseklerini dizlerinin iç kısmına daya ve dirseklerinle dizlerini iki yana doğru aç. Buradayken doğal nefeste ol. Göğsün açık olsun. Şimdi sağ elini yere yerleştir ve sol kolunu sol yukarı doğru aç. Göğsün iyice açılsın. Boynunu hisset, omurganı hisset. Bedenin aktif. Nefesin aktif. Döndük öne, avuçları birleştir. Bir kere daha dirseklerinle dizlerini iki yana doğru aç. Nefesini hisset. Bedenini hisset. Tamamlayacağız diğer yöne. Sol avucunu yere koy. Sağ elini sağ yukarı doğru iyice aç. Göğsünü hisset. Bedenin aktif. Döndük öne. Avuçlar birleşik. Bir kere daha dirseklerini dizlerin iç kısmına daya ve dizlerini iki yana doğru aç. Nefes al. Nefes ver. Çözdük elleri. Bacaklarını uzatarak geriye doğru otur. Omurganı dikleştir. Bacaklar uzun, omurga uzun, boynun rahat. Nefes al, nefes ver. Kollarını iki yandan açarak derin bir nefes al. Nefes verirken öne doğru kapan. Eğer tutabilirsen ayak tabanlarından tut. Buradayken doğal nefeste ol. Nefesini tutma. Al nefes. Ver. Şimdi ellerini sol ayağının altından kenetle ve bacağın uzun bir şekilde yukarı doğru kaldır. Burada dizini bükmemen çok önemli. İstiyorum ki arka bacak kasların esnesin, uzasın. Omurganı dik tut, göğsün açık. Burnundan nefes al, nefes ver. Sağ elimle sağ topuğumu kavradım ve sol elimi sol geriye doğru açtım. Omurgamı döndürebildiğim kadar döndürüyorum. İstiyorum ki omurgamda bir burgu oluşsun.
Nefes al. Nefes ver. Dön öne. Sol dizini topla. Sol ayağını sağ bacağın üzerine yerleştir. Burada kal biraz. Doğal nefes. Omurgan dik olsun. Göğsün açık. Haydi uzat bacağını bir kere daha esnet. Arka bacak kaslarını hisset. Yavaşça bırak. Tekrar kapandık öne. İyice yaklaş bacaklarına. Nefes al. Nefes ver. Kenetle elleri sol ayağının altından kavrayarak yukarı doğru kaldır. Omurga dik, göğsün açık. Nefes al, nefes ver. Sol elinle sağ topuğunu kavra. Sağ elini sağ geriye doğru iyice aç. Omurganı hisset. Pozu hisset. Döndük öne, dizini topla. Sağ ayak sol bacağın üzerinde. Omurga dik. Bedenin gevşek, rahat. Nefes al, nefes ver. Tekrar uzat bacağını, şöyle bir esnet ve yavaşça yere doğru bırak. Ayak tabanların birbirine değecek şekilde yerleş. Ve başını ayaklarına yaklaştırabildiğin kadar yaklaştır. Nefes al, nefes ver. Her geçen an bedeninin biraz daha esnediğini fark et. Yavaşça doğrul. Ayak topuklarını kendine doğru çekebildiğin kadar çek. Ellerinle ayaklarını kenetle. Dizlerini iki yana doğru baskılayabildiğin kadar baskıla. Omurganı dik tut. Nefes al. Nefes ver. Topla dizlerini. Kalça topuklarda olsun. Omurgan dik. Derin bir nefes al ver.
Parmakların sana bakacak şekilde ellerini omurganın arkasına yere yerleştir. Kürek kemiklerini birbirine doğru iterek göğsünü yukarı doğru açabildiğin kadar aç. Nefes al. Nefes ver. Omurgan aktif. Boynun aktif. Yavaşça doğrul. Dizlerini met genişliği kadar arala. Parmakların sana bakacak şekilde avuçlarını yere yerleştir. Belini iyice çukurlaştır. Göğsünü aç. Nefes al. Nefes ver. Yavaşça doğrul. Dizlerini birleştir. Ellerini kenetle. Çenenin altına daya parmaklarını ve başını geriye doğru yatırabildiğin kadar yatır. Boynunu hisset. Omuzlarını hisset. Nefesini tutma. Buradayken nefesin doğal akışında olsun. Yavaşça dön merkeze. Şimdi ellerini başının arkasına yerleştir ve çeneni göğsüne yaklaştırabildiğin kadar yaklaştır. Dirsekler açık, omurga dik, hareket sadece boynunda. Yavaşça doğrul, ellerini çöz. Şöyle bir rahatlat omuzlarını. Metin üstünde yüzüstü uzan. Rahatla, nefes al, nefes ver. Şimdi yavaşça kobra duruşuna gel. Derin bir nefes al. Tamamen ver. Yeniden al nefes. Nefes verirken kalçayı topuklara doğru götür. Alnını yere koy. Kollarını iyice uzat. Omuzların esnesin, rahatlasın.
Al nefes, yavaşça doğru. Seans öncesine göre daha rahat oturabildiğini fark et. Bedenin esnedi, dengelendi ve güçlendi. Olması gerektiği gibi. Derin bir nefesle aç kollarını. Gökyüzünden pozitif enerjiyi doldur kalbine. Namaste.